Merhaba ben Altın Gamers'in yeni bir bölümünde daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber seri dışı oyunlarda Özel Oyuncu TR'den Emre ile beraber ve Can'la beraber.
Genelde özel oyuncu, ay özel avcı lakabını takıyorlar bana.
Evet.
Ama bir de kendi sitem var Games and Music TV.
Özel avcı.
Tam bir sessiz olun da söyleyeyim lan. Uber Strike yani Uber Strike oynuyoruz. Emre canım. <laughs> Kanki.
Neredesin?
Ben de sana onu soracaktım. Şimdi yaklaştırayım.
Tamam ben gördüm. Diyeceğim görmedim.
Söyleme ha.
Söylemek yok.
Zaten ikinci elde de söylemek yok öyle.
Hayır.
Çok hiç var da söylemek yok. Ha bu arada iki el olacak arkadaşlar.
Vay! Kanki!
Ha.
Aha, havadan ateş ediyor.
Oha, çocuk havadan ateş ediyor dedi ya.
Nereden ateş ediyorsun? Ha ha, gördüm gördüm. Oh.
Allah Allah! Ah, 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 ah.
Vurdum.
Aşağı iner misin? Aşağı iner misin canısı? Allah vurursun.
Küfür var mı?
<laughs> Evet.
Tamam. Ben senin ağzına sıçacağım.
<laughs>
Dejavu.
Bir de soruyor çocuk.
Oha, dejavu çocuk.
Bir de çocuk soruyor küfür var mı?
<laughs>
O kadar kibar yani.
Tamam, konunun başlığını koyduk, dejavu çocuk.
Evet.
O kadar kibar yani bak. Küfür var mı diye soruyor.
Kibar çocuk seni. Ay!
<laughs>
<laughs>
Küfür arkasına geçiyor ya. <laughs>
Zıplaya zıplaya gidiyor. Mickey Mouse nereden çıktı ya? İçimden Mickey Mouse demek geldi. Baksana.
Basmadı mı?
Evet zıplaya zıplaya gidiyor. Mert, ne haber canım?
Oh, şuradan kaçayım. <laughs> Göremez beni. Kaçtım. Arka kutulardayım.
Ne haber?
İyiyim sen.
Allah. Bismillah. Gel gel. Sopaya gel.
Arkadaşlar ben oyuna proyum.
Sopaya gel sopaya.
Gel lan. Ama dur, canım full değil.
Alsana sopa.
Hadi be. Arkadaşlar bu video 14 dakika olacak. Bir Can'la beraber bir de Emre ile beraber atacağız.
Kaç dakika?
14.
Bir dakika, bir dakika.
Buradaymış. Hoppala bala bala.
<laughs>
En iyi kim?
Şu anda
Emre mi Can mı?
Tamam, benim ismim biraz şey çirkin olabilir arkadaşlar.
Ama küfür. Ama
<laughs> benimki Green Strike.
Emre'nin de
Benim ismim boş ver. <laughs> Onu geçelim.
<laughs> AMK 1 2 3. Lan lag. I lag diyorum.
Dejavu çocuk.
<laughs> Dejavu çocuk. Bir de arkadaşlar Emre'nin havalı gülüşü vardır.
Lan.
Emre bir gül bakayım.
Niye gülüyorsun?
<laughs>
Gül.
Sen gülüyorsun Can.
Emre'nin dur bakayım.
Emre lütfen havalı gülüşünü millete göster.
Ama niye göstereyim? Senin sanki çok havalı gülüşün yok.
<laughs> Bu var bir tek.
Söyle söyle, bunu mu söyledim ben şimdi? Aa, aşağı uçtum yine. Ben solak salak geziniyorum.
<laughs> Solak salak.
Salak salak.
Solak salak evet.
<laughs> Solak salak. <laughs> Oğlum komik geliyor lan.
Oğlum ben aşağıdayım, zemindeyim.
Tamam arıyorum seni.
Ben de seni arıyorum. İkimiz aynı
Numarasını vereyim mi? Yani benim numarasını vereyim mi? Daha kolay olur.
Verme lan. Gerizekalı.
Şşş, videoda verme. Şimdi bağıra bağıra söylüyor. Sıfır.
<laughs>
Aa, bu sen gördün mü Altı Emre'yi? O değil ki.
Ta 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 ta.
Bitti işte o.
Ben de boş şeye vuruyorum ha.
<laughs> Ama 600 vuruyorum diye çok seviniyor. <laughs>
Ay.
Şimdi öyle sevinç geldi. Gelmedi mi? İnsanı gelmez mi?
Gelmez.
Benim altı.
Hop hop. Lan!
Tat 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 tat.
Bap ba da ba bap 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 ba bap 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 bap.
Evet. Selçuk.
Allah!
Selçuk.
Du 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 du.
<laughs> Çok komik öldü.
Ya öf ya. Kaça kaç?
Kaç kaç?
Yazmıyor ki.
4'e 1.
Hayır. 5'i 4'e 1 aynen.
<laughs>
Oo, pro atlayış.
Kalkan alıyor. Bekle sen, bekle.
Kalkan nasıl alıyor?
Şey var işte, büyük armorlar var ya. Onlar.
Kafana sopayı geçireceğim ha.
Ha, gördüm ben. Anne.
Allah! Oha.
Oha lan.
<laughs> Fena öldüm yalnız beyler.
4-2.
Gördüm seni. Gördüm seni Pikachu.
Sensin o Pikachu.
Ha ben de gördüm.
O ne lan? Kediler birbirleriyle sikişirken bağırıyorlar.
<laughs> Sus! Allah aşkına sus.
Aa 4-3 oldu.
Çocuk izliyor bunu.
Oğlum 4-3 oldu ha.
Dıt koyarsın, dıt koyarsın, merak etme.
Emre
Oo, oo, Oltu Bey.
Ne?
yetişebilir sana.
Buyur. Buyur abi.
5-3.
5-3 oğlum.
Ne yapak?
Bu 2-0 demek.
Öyle mi? Ölecek bir şeyim var bunda. Ne yapak?
Ne yapak ölek.
Yetişebilir Emre.
Ama senin için ölmeyeceğim.
Emre.
Heh.
Bir şey diyeyim mi?
De.
Seni gördüm.
Nerede gördün? Görmüş cidden. Nerede? Ben seni göremiyorum ama.
Ben gördüm.
Ben de gördüm şurada. Bak bak görüyorum ben hala. Oo.
Saklandı.
Hayır, aşağı düştüm. Evet, evet.
Ah olmadı.
Arkadaşlar bizim kanalı izlerseniz teşekkür
Big Bang. Big Bang.
Seviniriz.
A, S, D, F, G, F, G, F, G, F, G, F, G.
seviniriz, evet.
Arkadaşlar Can'ın Minecraft'ta ismi ASDFGFG.
A, S, D, F, G, F, G, A, S, D, F, G, G, F, G.
<laughs> Öyle değil. ASDDGFG. Hadi be!
5-4 mü? Kaç oldu?
Abi tam alıyordum ya.
5-4.
5, 4, 3, 2, 1, 0.
19 yapar.
Pick up the weapons.
Bak atıyor.
Ah aşağı düştüm.
Aşağı düştün değil mi?
Ya Emre aşağı gel de adam gibi kapışacak.
Tamam.
Gelecek misin hakikaten?
Bir dakika, canım çok az.
Çocuk can alıyor.
Emre hadi adam gibi ya.
Tamam, dur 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 dur.
Onun canı çok az.
Canım çok az. Hop.
Yani teki alırsın oğlum, 19 canı var.
Neredesin?
Yukarıdayım hala.
Oğlum atla aşağı.
Ama 19 can.
Atladım yanlışlıkla.
Emre çıkma. Ya Emre görüyorum seni, merak etme.
Aa! Bay bay.
Hani 19 candı lan? Ha 19.
3 canı kaldı. <laughs>
Şimdi çok oturuyorum.
3 canı kaldı.
Benim de 20 canım var.
Hadi bakalım. 5-5 olmak için Emre savaşıyor.
Ta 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 ta.
<laughs> Emre'nin mermisi bitti.
Sopaya gel sopaya.
<laughs>
Sopaya geleydin sopaya.
Bana ne?
30, 29, 28, 27. Bit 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 bit.
Orası çok uzak.
Neredesin oğlum? Kaçıyor bak, kaçıyor kaçıyor, kesin kaçıyor.
Hayır.
17 saniye oğlum zaten.
Ben bir merdivenin altına girdim.
Zaten bir tane merdiven yok mu?
Can arıyor.
Selam. <laughs>
Ama ya.
One. Oh. Ama yine de ben yendim.
One.
Yine de ben yendim. Oo, 2950.
Ben.
950. 950.
Tamam, sıra Can'da.
Sıra Can'da arkadaşlar.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Evet.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım, kolay gelsin.
Lan mouse hareket etmiyor. Heh. Bak.
Oha lan 10 dakika. Yuh. 20 dakika. 25 dakika olacak video.
Evet arkadaşlar bakalım. En iyi kim? En kötü kim? Orta kim? Beceriksiz kim?
Ve vurulan kim?
Kim kimi görüyor?
<laughs> Kim kimi görüyor dedi, vurdum.
Vuramadım ki. Öldürdüm.
Hiç canım gitmedi yalnız.
Hayır.
Azıcık gitti.
Of ya oğlum. Yeneceğim seni ama.
Tam ekranda oynuyorsun değil mi Altuğ?
Aynen.
Lan lan. Ay!
Zemine gel, zemine.
Zaten zemindeyim lan.
İyi, ben yukarı çıkayım o zaman.
Şimdi YouTube'da alt tarafa yazabilirsiniz Uber Strike'da adlarını.
Ha arkadaşlar, bunu da söylemeyi unuttum. 6 abone olmuşuz. Cidden destekler için herkese teşekkür ederiz. 436 izlemem ne?
Bizim daha az ama daha çok abone var.
Kaç var sizde?
28.
28.
Kaç izlenme?
Bilmiyorum, bakmadım. 500 falan herhalde.
Neredesin? Altuğ.
Tralalalalalalalala.
<laughs> Ayaklarını aşağı sarkıtma.
<laughs>
Oynayacaksan. Abi.
Gördüm. Gördüm.
Şey alacaksın orada Can.
Ah.
<coughs> Ay.
Yaşa. Ay gördüm.
Hep beraber.
Vallahi gördüm. Billahi gördüm.
Düştü yana.
Vallahi düştü.
Abi.
Düştü mü be ya?
Düştüm evet. Neredesin?
Sen neredesin?
Aha gördüm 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 gördüm. Çok güzel gördüm.
I thought what the fuck the gentleman. Neredesin?
Ben gördüm şu bloğunu.
Ya söyleme.
Tamam.
Lan.
Şaşırtma yaptım Can'a.
What the fuck the gentleman?
<laughs>
Ama ya bir şey de iyi değilim bu bölümde.
Kesin kesin. Ki Emre.
Geleceksin sen bakma.
<laughs> Can öyle bir bağırıyor ki. Hani gülen adam var ya, ondan da pis bağırıyor.
Şu Uncle Grandpa'daki mi?
Hayır la, gülen adam var ya, güldür güldür de bilmiyor musun?
Ha, biliyorum.
Ha biliyorum.
Va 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 va.
Bu arada şey yaptık ha, reklam yaptık.
Ne ha, bir şey olmaz.
Ya oğlum ne olacak ki? Adamlar para vermişti.
Gerekirse para veririz kardeşim. Anlatabiliyor muyum?
Lan çok acayip şeyler oluyor. Neredesin?
Asıl sen neredesin?
Sada sada sada.
Arkadaşlar burada şuradan belirtmiş olayım Minecraft oynayan arkadaşlara. Description'a yazacağım bunu.
Bizim server'ın IP'yi de
Evet aynen.
Sen
HerobrinerCraft.nitrado.net serverımıza gelirseniz seviniriz. Emre'nin server'ı.
ay Emre, ay şey yerde misin Altu?
Hayır. Şimdi yere atlayacağım ama.
Altı şunu da söylersen sevinirim. Bu yıldır alımlar olacak.
Ama builder alımlar olacak. VIP alımımız hep var zaten.
Rehber.
Normal VIP 5 lira, Mega VIP 10 lira. Pardon. Evet, Mega VIP 10 lira, Ultra VIP 20 lira.
Hatta ilk VIP filan alana 2 ay bir yani
Arkadaşlar şimdi kampanyalarımız var server yeni açıldığı için. Normal VIP alana 2 aylık VIP bedava.
<laughs> bedava değil.
Bedava.
<laughs> Çok komikti yalnız. Bedava arkadaşlar. Ultra VIP ve Mega VIP'de de öyle galiba sanırsam. Emre öyle mi?
Yedin mi bedavanı?
Ne?
Ultra VIP ve Mega VIP'de de öyle mi? 2 aylık bedava. Bir de 250k oyun parası.
Tabii canım. Ama Mega VIP'de daha fazla veriyoruz. Para. Oyun parası.
Sen neredesin oğlum ya? Yerde misin? Zeminde misin?
Serverımız yeni açıldığı için bazı eksiklerimiz
Ha zeminde misin? Bir dakika.
Evet.
onları tamamlayacağız.
Aynen. Bayağı eksik var. Bazı değil.
Ya pluginlerin çoğu hazır da.
Uf ya tek çaktı çocuğu sopayla.
<laughs> Herhalde bir zahmet.
Ha gördüm.
Arsalar mesela bedava.
Aa, Barcelona bedava mı?
Aha.
Sen onu düzeltecektin. Üşeniyor tabii.
Boş ver. O çok önemli değil de.
Canım çok az ya.
Skype ekleyebilirsiniz. Skype'larımı verir, Skype'ımı verirsin. Altı.
Aynen.
Ay ben kimi gördüm?
Sen versene Skype'ını şimdi.
Ben kimi gördüm?
Ben şimdi şeyden videodan sonra veririm.
Sen bence... Bir dakika, zıplama yok.
Aa!
<laughs>
Ne bağırıyorsun be?
Ama acayip.
Ayı gibi bağırıyor.
<laughs> Acayip çaktı çocuk. Oğlum gel sopaya gel. Sopaya gel. Sopaya gel. Gel zemine. Gördüm seni zaten.
Tam bir dakika, şu canı alayım da.
Oğlum gel zemine. Sopayla.
Ah be.
200'lük canı alıyor.
Neredesin?
Gel.
Bekle.
Gördüm.
3, 2, 1.
Ho, ho, zıplamak yok. Ho.
Oha bir çaktı.
15 canım kaldı. Neredesin acaba? Altı.
Lan siyah niye alıyorsun? Ya bak Can.
Oğlum ne yapayım?
Ya Can.
Öldürüyorum sen.
Ya Can ya.
Bir kere bile vuramadı zaten.
Oğlum kaç canın var? Oğlum kaç canın var?
<laughs> Oo!
Salak Oğlum kaç canın var?
4 canla öldürdüm bak.
Oha 6'ya 1.
Çok küçük.
4 canla öldürdüm.
Ben 7'ye 5. Benim.
5 oldun mu ki sen?
Ne?
Evet. Ben 5 oldum son anda. 4'tüm 5 oldum.
Ha.
Ben yine yendim de seni.
Evet ama Can'dan şu an iyi. Bir dakika kaç?
Camda çevir. Ay cam diyordum sana. <laughs> Camda çevirebilir.
Ya oğlum şuna bak.
Can bir kere daha öldürürsen ben de eşit olurum. 2 dakika var.
Ya oğlum bulamıyorum.
3 dakika var lan. Nasıl bir saat hesaplamam var?
3 var.
<laughs> 2 dakika var.
Oğlum neredesin ya? Bulamıyorum seni.
Zeminde misin?
Evet.
Tamam geliyorum zemine, bekle.
Neredesin ki? Ben de gördüm.
Cici.
Bebe.
Şekerim.
Cici bebe. Cici bebe.
Kime cici bebe diyorsun oğlum sen? Adam ol deşirim bak seni.
Oğlum çok seviyorum ben Cici bebeği.
Ben de.
<laughs>
Mal ben yiyorum.
Bak oğlum ben de
Ha Emre'nin pratik gülüşü bu. <laughs>
<laughs>
İyi artistik gülüşü yaptık işte.
Tamam bu ne ya?
Ne oğlum?
Oğlum hep mi kullanıyorum? Vallahi bak gerçek söyle.
Arkadaşlar video tam videoda görürsün.
Tamam oğlum ya vallahi bak şakasına dedim de. Oğlum
Ya abi ben böyle savaşmalı falan oyunlarda bayağı iyi olduğum için. Ohohoho. O yüzden alışığım ben yani, el konsantresidir, klavyedir.
öldürdüm işte bir tane sana yetiştim.
Neye yetiştin oğlum?
Öyle dedin ya sen.
8-3.
5 kere öldüm.
<laughs> 8.
Oğlum ben de kaçtın sen?
Altuğ ben kaça kaç yenmişsin sen beni?
6'ya 5 mi? 6'ya 4 mü ne öyle bir şey.
Ben 5'tim. Sen 7'ydin.
Ya oğlum ya yuh ya.
Ben 7'ydim.
Buna proluk denir.
Her halükarda seni yendim.
Oğlum ya şey yapmıyoruz ki burayı.
Yok.
Yapıyor mu?
Sen demiştin.
Ondan ben o zaman ciddiye almadım.
Neyi ciddiye almadın?
Yarışma yapmıyoruz diye.
Sen dedin ya, kim acaba yenilecek, kim yenecek dedin ya.
Aynen.
Ben onu yarışma anlamında söylemedim ki. Ay ben kendim anladığım için. Hop.
<laughs> Kendimi. Ay!
<laughs>
<laughs> Yine öldü. 104 canla yine öldürüyorum çocuğu ya.
Ne alıyorsun? Nasıl bu?
Ne?
Nasıl bir şey? Oğlum teki alıyorsun. Ne var senin elinde silah?
Ben şey var, oyunu ilk başladığımızda veriyor ya.
Ya onu da nasıl teki alıyorsun anlamadım.
Alırım ben. Kapa lan şu şarkıyı.
Beni biri arıyor oğlum.
La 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 la.
<laughs> Aşağı düştü.
Oğlum copyright bana geliyor ama. Gitti mi? Ha tamam, şarkı bitmiş. Neredesin? Zemine gel, zemine.
Tamam.
Zemine gel dedik.
Zemindeyim.
Seni görüyorum. Level up. Evet arkadaşlar, bu da burada video yenen ben oldum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Sopaya girdim yanlışlıkla.
Abone olmayı da unutmayın. Likelamayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.